Dostlar günaydın. Bu tiple kamerayı açıyorum çünkü 10 dakika içinde hazır olmam lazım. Ve bu 10 dakika içinde hazır olma videolarını deliriyorum ben, tamam mı? TikTok'ta falan atıyorlar ya. Bence yalan. Influencerların <laughs> falan attıkları. Ama harbiden şu anda hemen hazır olmam lazım. Nereye gidiyoruz? Kendime bir hobi edindim <laughs> arkadaşlar. Bir gün işte bunaldığım bir gün. Kendime bir hobi edindim ve baleye geri döndüm. Kulağa böyle çok komik geliyor bence. Hatta şapşalca geliyor bile olabilir. Ama ben çocukken bale yapmıştım böyle birkaç aylığına diye hatırlıyorum. Ama çok utangaçtım çocukken ve yapamıyorum diye bırakmıştım baleyi. O yüzden şimdi yetişkin balesine döndüm. Bu da böyle hobi olarak sadece, profesyonel hiçbir yanı yok. Yani o bizim balede sevmediğimiz baskılar vesaire yok. Kafanıza göre yapabiliyorsanız yapıyorsunuz, yapamıyorsanız da yapamıyorsunuz. Ama ben bir Oğlak Burcu olaraktan yapamıyor olmak beni delirtiyor. Yani yapmak zorundaymışım gibi hissediyorum. O yüzden birazcık son zamanlarda bale beni strese sokmaya başladı. Bugün şu an mesela çok gerginim. Çünkü derste başarılı olabilmek istiyorum. Yani birçok hareketi yapabiliyorum aslında ama diğer kişiler, yani ben yeni olanlardanım. Daha önceden dersi alan ya da bir süredir derse devam edenlerle kıyasladığımız zaman tabii ki ben geride kalıyorum. Çünkü daha yeni başladım yani. O yüzden hani böyle düzenli giden insanların seviyesine ulaşmak istiyorum. Kendime gereksiz baskı yapma konusunda dünya markasıyım. Terapi seansımıza hoş geldiniz. Sabahın 9'unda kafa açmalar. Şimdi aşırı böyle hafif bir makyaj yapacağım, tamam mı? Şu far paletimin üniversiteden beri benle beraber olması. Üniversite birden beri. Çok ufak bir makyaj yapıyorum çünkü aynaya baktığım zaman kendimi iyi hissetmeyi seviyorum. Neyse, bugün bale kıyafeti giymiyorum. Normalde bence balenin olayı zaten benim için en azından kostüm gibi kıyafetler giyebiliyor olmak. Derse giderken pıtı pıtı 28 yaşında olmana rağmen pıtı pıtı bale kıyafetleri giyip hareketleri yapmak bence çok eğlenceli bir şey. Yani birazcık da hayatı romantize etmekten geçiyor bence. Ben hayatı çok romantize eden <laughs> birisiyim. O yüzden böyle tatlı küçük şeyler beni mutlu ediyor. Bugün giymiyorum ama çünkü üşüyorum arkadaşlar. Hava soğuk bugün burada. Neyse durun, makyajımı yapayım geleceğim. Makyajımı hala bitirmedim ama topuzum böyle. Ve muhtemelen kötü bir topuz. Ama bunları takmayacağız dostlar. Olayın amacı da bu zaten. Çünkü ben çok mükemmelliyetçiyim ve mükemmelliyetçi olmayı aslında çok seviyorum. Çünkü bu da benim bazı şeylerde başka insanlardan, özellikle iş konusunda ayırt eden bir özelliğim. Bu yüzden bu güzel bir şey. Ama günlük hayatımda mükemmelliyetçi olmak yorucu bir şey. Ciddi anlamda yorucu bir şey. Çünkü her şeyi sürekli mükemmel yapmaya çalışmak ya bir yerden sonra mesela arabayı park ediyorum.
Mükemmel bir şekilde dümdüz park edilmediyse mesela çıkıyorum diyorum ki arabadan çıkıyorum diyorum ki neyse bugün de mükemmel olmasın yani. Bir kere de mükemmel park etmeyeyim. Sonra bir bakıyorum kenardan, of mükemmelden çok uzak, geri giriyorum arabaya ve park ediyorum yeniden. Sonra diyorum ki en azından biraz daha iyi. Delirenzi yani. Kısacası delirenzi. Temiz delirdik. O yüzden ben bazı şeyleri salıyorum. Mesela topuzum çok iyi olmamış. Ne yapayım yani, anlatabiliyor muyum? Bazı şeylerde takmamayı öğrenmeye çalışıyorum. Kendimi iyi hissettiğim sürece bir şeyin mükemmel olması ya da olmaması bence önemli değil. Son zamanlarda Revlon'un bu lip tintini kullanmaya başladım. Beğendim. Çok güzel. Ruj sürmek istemediğim zamanlarda çok doğal duruyor. Şimdi böyle sürdüm ama sileceğim. Flormar'ın artık böyle bir şey sattığını düşünmüyorum ama yemin ederim kaç yılından beri bilmiyorum da yani ben 19 yaşımdan beri var yani. Bu 9 yıllık bir ürün. Aynen bu arada son kullanma tarihi geldiği zaman atmak lazım ama bilin bakalım kim atmıyor. Bu arada zaman açısından iyiymişiz. Yetişebileceğim. Allah'ım inşallah kurgularken topuzumun ne kadar kötü olduğunu fark edip kendimden geçmem. Şimdi bunu birazcık sileceğiz. Böyle duracak. Avon'dan asla vazgeçmediğim ve Amerika'dayken bile Amazon'dan aldığım aptal parfümü. Bana o kadar şey oldu ki yani. Birleşti ki bu parfüm ben kokuyor yani. Tüm arkadaşlarım benim kokumu bilirler ve bendeki özgüven seviyesi. Tüm arkadaşlarım benim kokumu bilir ve bu kokuyorumdur. Eğer nasıl koktuğumu merak ediyorsanız bu parfüm gibi kokuyorum. Okeyiz bence. Hoplamalara, zıplamalara bu saç dayanır diye düşünüyorum. Dostlar, bale düşündüğümden çok daha iyi geçti. Tamam mı? Tam böyle geçen haftanın zorluğundan sonra bu hafta gitmiyorum ulan falan dediğim bir moddaydık. Ama şöyle bir tane söz var, tamam mı? Tam böyle bırakmayı düşündüğün, bir şeyi bırakmayı, vazgeçmeyi düşündüğün anda daha sıkı sıkı sarılmak diye bir olay var. Onu yapmayı denedim ve bence işe yaradı. Şu an baleden sonra böyle bir tane kendime sağlıklı içecek yapmıştım dün. Tadı kötü değil, tadı çok sağlıklı. <laughs> İçinde işte ıspanak var, limon var, yeşil elma falan gibi şeyler. Bir de birazcık içine şey karıştırdım. Taze sıkılmış portakal suyu. Baya güzel oldu. Bugün gerçekten healthy girl day geçiriyoruz gerçekten. Dostlar, yemek pişirme saatim geldi. Şimdi bu mercimek çorbasını mini robottan geçirdim ve benim genelde mercimek çorbalarımın içine çok fazla havuç kattığım için turuncu oluyor bu arada. Yani bayağı turuncu aslında da kamerada öyle görünmüyor olabilir. Burada ıspanaklarımız var ve burada soğanları böyle Kavurmaya bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Terapi seansına hoş geldiniz cidden bu arada. <laughs> Bugün ne kadar böyle bir terapi vlog gibi olmaya başladı bilmiyorum. Yani öyle başladı direkt zaten. Normalde ben böyle aşırı derecede multitasking yapmayı çok seviyorum. Tamam, bir şey yaparken bir yandan bir şey daha yapayım falan. Yani aslında kafam, yani daha doğrusu çalışma şeklim tam kafamın içi gibi. Çünkü mesela kafamın içinde de çok fazla düşünceler geçiyor ve kafam böyle bız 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 falan böyle öyle çalışıyor kafam. Ve ben de bir iş yaparken hep böyle arı gibi, ahtapot gibi böyle her şeyi bir anda yapıyorum. Sonra bunun özellikle izin günlerinde, işteyken değil, işteyken bu lazım olan bir özellik ama günlük hayatımda özellikle izinli olduğum günlerde bunun beni çok fazla yorduğunu fark ettim. Ve aslında hani hızlı yapmak değil olay, aynı zamanda keyif almak. O yüzden mesela normalde işte çorbayı da aynı anda yapıp çorbayla bunu aynı anda yapardım ama geçen sefer bu işte börek gibi bir şey yapacağım dedim ya, ne deniyordu? Ay böreği, saç böreği de deniyor. Onu yaparken hem böreği elimde <laughs> açmaya çalışıyorum, tamam mı? Hem de aynı zamanda pişirmeye çalışıyorum. Ev duman altı oluyor ve ben evin duman altı olduğunu asla fark etmiyorum ve yangın alarmı çalmaya başladı evde. Ve bence çok komik. Hani gerçekten hani böyle filmlerde görürüz ya hani. O yaşandı gerçekten. Keşke kamera kaydı olsaydı çünkü hani üstüm başım kum, kum diyorum, un olmuş. Her yerde yemek yapıyorum. Bu her yer her yerde ve yangın alarmı çalıyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Çok saçma bir andı gerçekten. O bana <laughs> bazı şeyleri fark etmeme sebep oldu diyebilirim. Çünkü bence yaşadığımız şeylerden bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Bu yüzden şimdi sırayla yapıyorum. Aynı zamanda keyif almaya çalışıyorum. Saçımın başımın hali ne olmuş böyle? Neyse, topuzum hala ayakta. Türk yemekleri yapmayı seviyorum. Daha doğrusu sağlıklı yemekler yapmayı seviyorum. Sürekli Türk yemeği yapmıyorum bu arada ama sürekli evde yemek yapıyorum. Mesela geçen gün şey yaptım. Lavaş ekmeğinden pizza yaptım. Ve çok sağlıklı, çok hafif, güzel bir pizza oldu. Odamda bazı değişiklikler var ama şimdi bir ortalığı toplayalım, sonra detaylı göstereyim size. Odam nihayet eski haline döndü. Bu şekilde görünüyor her şey. Ufak tefek böyle bazı değişiklikler yaptık. Burada işte neon ışık var. Photowall gibi bir şey yapmaya çalıştım ama onu değiştireceğim. Hoşuma gitmedi. Buradaki şeyi değiştirdik. Yatak örtüsünü değiştirdik. İşte yeni yastık falan aldım. Ondan sonra burada başka bir tane neon ışık var. Böyle çok tatlı oldu bence, bilmiyorum. Önceki halini bu arada bilmiyorsunuz muhtemelen. Paylaşmamış olabilirim ama böyle. Nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Dostlar, bir süredir bu kitabı okuyorum. The Life Impossible. Bu yeni çıkan bir kitap aslında. Eğer Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okuduysanız onun yazarı. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni bana birisi önerdi ve kimin önerdiğini asla hatırlamıyorum. Okudum ve okurken delirdim. Aslında mantıksal olarak yani çok ilginç bir kitap ve bence gerçekten güzel bir kitap. Sadece ben başrole relate edemediğim için, yani ben olsaydım zaten kitabın sonundaki şeyi en başta yapardım gibi bir düşüncede olduğum için okurken delirdim. Ama bu da aslında ne kadar iyi ve gerçekçi bir kitap olduğu anlamına geliyor. Bu yüzden tavsiye edilebilir bir kitap. Bu kitap beni büyük sardı. İnanılmaz derecede sardı. Bir tane kadının, yaşlı bir kadının bir şekilde Ibiza'ya yerleşmesi ve sonrasında yaşadığı böyle mucizevi olaylarla falan filan alakalı. İnanılmaz derecede benim inandığım şeylerden bahsediyor. Yani tabii ki gerçek değil kitaptakiler ama beni çok içine çekti o yüzden. Bir süredir gerçi kitap okuyorum ve hala kitabın yarısındayım. Çünkü bir türlü vaktim olmuyor yani. Kitap okumaya vakit ayırmıyorum galiba. Bundan önce başka bir kitap okuyordum. Hatta bir önceki videomda bahsetmiştim. O kitabı bitiremedim yani. Gerçekten yarısına kadar ya geldim ya gelmedim. Sonra kitabı bıraktım. Çünkü zaten çok ağır bir kitap diye herkes bahsediyordu. Çok güzel bir kitap bence. Çok güzel yazılmış bir kitap. Ama okurken beynim yoruldu yani, anlatabiliyor muyum? Şeyleri anlamaya çalışana kadar. Yani çok böyle insanların kafasında geçen düşünceleri vesaire çok güzel bir şekilde anlatmış. Hani gerçekten o karakteri okurken beyninin içinde gibi hissediyorsunuz. O açıdan çok güzeldi ama ben okurken yoruldum. Yordu yani, o başkasının birinin beyninin içinde olma düşüncesi beni yordu. O yüzden ben daha çok böyle relax olabileceğim, rahatlayabileceğim şeyler aradığımdan ötürü o kitabı bırakmak zorunda kaldım. Dostlar, şimdi matcha saatimiz geldi. Saat öğleden sonra 4. Çok güzel bir ışık var. Matcha yapacağız ve kendime bir tane böyle şey yapacağım. Atıştırma tabağı. Sonra da bir film var aklımda. Onu izleyeceğiz. Netflix'te şu 14 Şubat'ta Hande Erçel'in filmi çıktı ya. Onu ben böyle izlemek için çok heyecanlıydım. Sonra Netflix Amerika'ya gelmediğini <laughs> hüzünlü bir şekilde öğrendim. Bu beni üzdü. Böyle bu arada yoğurt kaplamalı pretzel koyuyorum. Bir de karamelli pirinç patlığı gibi bir şey. Böyle bir şeyler. Matcha'yı da estetik bir şekilde yapıyor muyum? Hayır. Yani hayatı romantize etmek güzel falan ama bazen bazı şeyleri o kadar da romantize edemiyorum.
Gayet güzel. Asla tepsi kullanmayıp ajandamın üstüne bunları koymam. Çok komik bence. Dostlar, bu arada geçenlerde The 100 diye bir tane diziye başladım. Bu dizi böyle baya baya vampir günlüklerinin moda olduğu zamanlarda olan bir dizi diye hatırlıyorum. Ve herkes çok konuşuyordu ama ben o zaman deliler gibi vampirleri ve şeyleri izlediğim için, işte kurt adamları falan izlediğim için asla bu diziye başlamamıştım. Şimdi öylesine bir gün uyurken açtım ve çok <laughs> sardı, uyuyamadım. O yüzden ikinci sezona kadar geldim. Güzel dizi ama dün gece bayağı bir izledim o diziyi. O yüzden bugün bir film izlemeyi düşünüyorum ama bakalım, film sarmazsa The 100'a geri dönerim kesin.